Mağdur kitlesi çok geniş. 28 Şubat Hak Telafi İnisiyatifi ve diğer STK'larla yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde sadece bizim kısıtlı imkanlarımızla tespit edebildiğimiz, yaptığımız anketler, odak grup görüşmeleri, araştırılan raporlar ışığında 8 ana grupta 43 ayrı mağduriyet grubu tespit ettik. Sadece 28 Şubat mağduru askerlerin kendi arasında 6 farklı profil göze çarpıyor. Bu raporları sizlere takdim edeceğiz. Bu gerçekten çok büyük bir bilanço. Başından beri, toplantının başından beri de konuşulan konu bu. Hakikaten tek başına bir sivil toplum kuruluşunun ya da bir platformun üstesinden gelemeyeceği kadar büyük bir bilanço. Yani bu konuda ciddi bir veri sorunu olduğunu da hepimiz biliyoruz. Ve bu verileri sadece bir STK'nın maharetiyle, platformun maharetiyle çözmek mümkün değil. Halbuki sorunun çözümünde en önemli adımlardan birisi öncelikle mağduriyet gruplarının sarih veriler ışığında tespit edilmesine bağlı. Bunu sivil toplum kuruluşlarının yapabilmesi mümkün değil. Bu da bugüne kadar 27 yıl gibi bir sürenin geçmesine neden oldu ve süre her geçen gün daha da uzuyor. Çünkü sivil toplum kuruluşları maalesef bu yükün altında eziliyorlar ve ilerleyen süreçte nahoş durumlarla da karşı karşıya kalabiliyoruz.